Hayır olmak isteyen bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Bezirganın önde gideni zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşama hep çetin metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekli elenenin Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği Bir giyinip ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin düşeninde dostu olmamış ki vatanın olsun Müttefik de belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yenmek için hile yapmak ya kuralı bozma kalplerse hep kanla dolmuş Kanalımı kırdılar uçamadım anne Savaşa çok kadar boş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilkbaharda baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gökkuşağındaki bir rengim ben Kanalımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular boş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilkbaharda baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Zaman yolculuk beyinde meşgul edebilir Fakat objektif olmaz Zararı yoktur yararı olmadığı gibi Benliğinde kaybedilen her şey Benliğinde kaybedilen her şey Hesap masasında olabilir yalnızken Utanma aç kalbini gir topluma Göster haydi kendini ve buradayım de Savaşı kaybetme yürüme geriye dönme bak ve ileriye ilerle Hisset deliye düşme dönme deliye karaya boyanan adamı boynuna ilmece geçiren cellet bir çare lanet Hayalet oluna dek beklemek mi gerek acep Çarkı dönmemiş ki felin gözünü yaşına baksın Gözümün yaşını alsın kanımı canımı alsın Azap çeken gönüllere Kül olan tüm kalplere Yağmur yağsın Kalp dağlayan tümeller eller Kalpleriyle dağlasın Kalp karalayanlar yansın Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına geldim ben Aleme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Boş durmak, boş durmaktan koşmaktan yararlı Hoş tutmak gönlü yaz tutmaktan çok zormuş Yaşlanmak her dökülen yaptığın arkasından ağlamak gibidir Hayat neden emeklilik seçim değildir Kadere bağlıdır yazgıdır Hayat ince bir çizgi narin bir çalgıdır güzel yıl emek insanın hasat zamanı ölü torunları mıdır Her güne yeni umutlarla açılan gözler Yalanlarla alatılan gözler Dolanlarla aldatılan gözler Bir güzel sözle güler Aklına her damla yok oluşu engeller Negatif değillerse art niyetli değillerse Yer bu böyle devam eder dilediğim her şey olmuyor Çabalar bazen çok nafile Nargilenin dumanına benzer hayallerim Sadece beni zehirler ve uçup gider Kafileler gibidir insanlar Bazen seni seyreder giderler Herkes kendine pa Ben de karşılıksız bir çek Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor Anneme sordum niçin böyle Ama baktım o da ağlıyor Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlkbaharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gökkuşağındaki bir rengim ben Kanadımı kırdılar geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anneye Savaşa soktular boş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yaptaktım İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök kuşağındaki bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anneye Savaşa soktular boş durdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi